Bugün sizlerle birlikte bunlar nasıl yaptım bölümüne selamlar. Arkadaşlar bunlar hiç böyle mod değil. Tamamen kendim yaptım. Arkadaşlar bunu nasıl yaptığınız derseniz şimdi Popkin Kral yapıp size bunu anlatabilir. Mesela ben size bir tane karakter yapayım. Buraya bir tane melon çıkartıyorsunuz.
Ama arkadaşlar biz bilmeyenler için gösteriyoruz arkadaşlar.
Eline bir tane bomba alıyorsunuz, aldırıyorsunuz mesela. Ondan şöyle şöyle bir üstünü giydiriyorsunuz. Melon bombacı mülalin oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sağlı oldu şu anda. Neyse. Şimdi bunu silek. Arkadaşlar ilk olarak dediğim gibi melon. Mesela ben bombacı yapmak istediğim için bir tane bomba. Ondan sonra üstüne şöyle yedireyim. Arkadaşlar bunları unutmayın. Bunlar özel. Lan yine mi hakkın rahmete kavuştu? Neyse arkadaşlar. Yine bomba tutturuyorsunuz. He. Ondan sonra arkadaşlar kafa. Ondan sonra bildiğim şey. Ondan sonracıma üst, pantolon, ayakkabı giydiriyorsunuz. Ve buradan kolay yapmak istiyorsanız bunu şey yapın.
Yüce Gagapon, size söz veriyorum, bir dahaki sefere elimizden kaçamayacaklar. En azından madalyonun Ayaz'da olduğundan emin olduk. Ayaz mı? Madalyon çocuğun boynundaydı bir kere. Çocuk mu?
Lan.
Çocuk işte. Küçük, 10-12 yaşlarında bir erkek çocuğu. Adı da Sangun mu Sabun mu öyle bir şeydi.
Ondan sonra acaba bunu yaptıktan sonra servere tıklıyoruz arkadaşlar. Mesela ben adını bir şey koyun. Ben bunu 9 99 1 koyuyorum. Ve arkadaşlar bu artık klonlandı. Buraya geliyorsunuz ve direkt böyle spamlanıyor. Artık böyle bombacı muhalifiniz oldu arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Kılıçlı da yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Size göre mesela ben bir tane pumpkin kılıçlı yapmak istiyorum dediniz. Önce eline tutturuyorsunuz.
Ben böyle tutturmak istedim. Siz isterseniz istediğiniz şekilde tutturabilirsiniz. Şöyle tutturdum ben. Ve şöyle de girdiriyorum. Oldu arkadaşlar. Şimdi eğer kolay yapmak istiyorsanız. Lan olmadı. Dediğim gibi böyle yapın. Bunun adı da şey olacak. Yine savaşına tıklayacaksınız. M 11 20. Arkadaşlar bu da geldi şimdi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bence çok güzel oldu. Bombacı Mulalin de var artık. Arkadaşlar bunların tarifini kimden öğreneceksiniz? Ben bunun tarifini bilmiyorum. Lan yine mi reklam? Neyse ben de o sırada interneti kapatayım. Arkadaşlar şimdi ben size bunun tarifini vereyim.
Mücadele etmek sandığından daha zor.
İlk olarak buradan şey yapıyorsunuz. Ondan sonra bir tane pantolon çıkartıyorsunuz.
Olarak kabul edelim diye
Ondan sonra şey çıkartıyorsunuz.
tarlalarımızı yok etti.
Bunu reddet diyorsunuz.
Tarafı yakıp yıktı. Biz de evimizden uzakta buraya yerleşmek zorunda kaldık.
Reddet. Reddet.
Bana niye anlatmadın Ayaz amca?
Çünkü doğru zamanı bekliyorum.
Şimdi arkadaşlar
Han ve saray ahalisi güvenli bölgeye yüklerini kaybettik.
direkt böyle yaptım.
Geriye bir tek sen kaldığın için
Ve bunu şöyle yaptıktan sonra, ay dur ters oldu. Şöyle yaptıktan sonra karakterimizin böyle kafasına doğru yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben diyelim ki siz dediniz ki kardeşim ben böyle takım elbise falan giydirmek istiyorsunuz. Serbest arkadaşlar. Ben yanlış yaptım. Arkadaşlar şöyle ondan sonra ipi böyle zor bağlıyorsunuz biliyorum. O yüzden böyle bağlıyorsunuz. Oturtuyorsunuz. Ve ipi de şöyle yapıyorsunuz. Tatam. Ve üstünde giydiriyorsunuz. Ben eldiven yapmayı bilmiyorum ki.
Neyse. Böyle işte çıkıyor ortaya. Arkadaşlar. Siz böyle ya Skibidi'leri de savaşı gelmek, Skibidi savaşları şu anda geliyor arkadaşlar. TV Titan'da bir sonraki bölümde gelecek. Hepiniz bekleyiniz. Neyse arkadaşlar. Mesela siz şöyle bir şey mi istiyorsunuz? Arabanızda asker. Ama bu öyle yapmak değil. Mesela favori karakterin ismi. Benim favori karakterim Klon. Onu Immortal basıyorsunuz ilk önce. Ondan sonra ona asker kıyafeti giriyoruz. Ondan sonra bahsettiğim onları o kask ve zırhı giydiriyorsunuz. Ondan sonra şöyle yapıyorsunuz. Ve buradan her zamanki gibi dediğim şey dur. Ve bunu yapıyorsunuz. Sıra yapıyorsunuz. Ve buradan ben bunu KJ yapacağım. KJOP. KJOP yaptım arkadaşlar. Şimdi tekrar bakalım. KJOP'miz burada. Arkadaşlar nasıl? Beğendiyseniz böyle şeyler gelmesini istiyorsanız tık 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 videoyu like atmayı unutmayın ve çam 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 abone olup bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sadece bir hatırlatma. Arkadaşlar bu benim Şerife'mi tanıtma videosuydu. Arkadaşlar şu anda Skibidi'ye karşı kullandım öbür şeyde. Bunu bir evde de montaj edebilirim arkadaşlar. İki tanesi bayağı bir güzel oldu bence arkadaşlar. Ah, reklam çıkıyor işte. Neyse. Arkadaşlar bunu geçeceğim. Neyse arkadaşlar. Şimdi ev mi kopyalamak istiyorsunuz? Onu da benim şey yaptığım gibi. Ben şimdi bir tane ev yapayım. Mesela ben küçük bir şey yapacağım. O kadar da büyük bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey.
Yapmak istediğim. Şimdi bunu şey yapıyorsunuz benim dediğim gibi. Ondan sonra üstüne tıklıyorsunuz. Geçtik bu lan neyse. Saraya tekrar basıyorsunuz. Ve bunun adı da I L R T R T dur. Ne yapacak? Dur dur. Şey yapacağım bunu ya. Melon. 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 A G G. Melon A G G. Arkadaşlar bunu da Melon A G G yaptık. Ve buraya bu oyun yap. Arkadaşlar artık ev yapımınızı da böyle böyle yapmayacaksınız. Hep böyle yapın yani. Hiç gerek bile kalmaz. Arkadaşlar bunları kendi adınızı da koyabilirsiniz. Mesela ben adımı koymak istemedim arkadaşlar. Burada skibidi tuvalet yapmaya çalıştım. Tuvalet yok. Kafa yok. Ondan sonra burada titan var. Ama titanın da şöyle bir şey yok. Yaptığımda vardı arkadaşlar. Neyse. Şimdi siz kameraman mı istiyorsunuz? Bir kameramanın elbette nasıl yapışını biliyorsunuzdur yani. Ben bir tane kameraman çıkartayım. Bu değil. Kelko. Kelko. Olmazsa Keko. Dur. Bu da böyle uçan bir şey. Kameraman nerede lan? Dev ne alaka? Şimdi. Ha. Çıkarttık. Ondan sonra ha. Şey yapın, elinde tutmak istiyorsanız bir tane silah. Mesela ben diyeyim ki ben o silah, bu silah, istediğiniz silah serbest, istediğinizi kullanabilirsiniz. Mesela ben bunu kullanacağım diyorum. Siz başka silah kullanabilirsiniz isterseniz.
Bunu aldık. Dur. Heh, buradaymış. Ondan sonra bunun adını da ben kameraman yani kameraman yapacağım. Ve kameramanı da yaptık. Bakın. Artık arkadaşlar kameramanlar böyle maalesef. Bilmeyenler için yapıyoruz bu videoyu. Bilenler ise videoyu geçsin yani. Arkadaşlar bence çok gerekli bir şey. Artık böyle sıra sıra yapmanıza da gerek yok. Uğraşmayacaksınız. Buraya şöyle yapacaksınız. Arkadaşlar buraya spam oluyor. Neyse arkadaşlar. Öyle arkadaşlar da. Şimdi. Diyelim siz Superman, Thor, Venom, Batman, Ren, Sex Makes Me neydi? Ondan da yapmak istiyorsanız benim taktiklerimi uygulayın. Ben hepsini yaptım. Apple, Popkin, on Clone. Klonu silah tutturmadık lan. Bir de klonu silah tutturak.
Bu klon benim karakterim.
Ben kullanıyordum klonu. Popkin değil misin sen artık?
Ha pardon, Popkin'di.
Neden sen Popkin oldun?
Eskiden ben oldum ama artık Popkin'im. Ne yapayım? Seviyorum.
Popkin masum oğlum.
Evet yani. Ama benim
Birazcık bok rengi olsa da.
Ne yapak yani? Biz böyle turuncu turuncu iyiyiz.
Mesela klona da bir tane şöyle bir silah yerleştirerek.
Hem biz kayısıyız.
Yumurtanın sarısı yere düştü. <laughs> Yarısı onunla mı alaka?
Kayısı kayısı diyorum. Hayır.
Şimdi bunun adı ne olacak biliyor musunuz? Mene. Olur baba. Ve arkadaşlar bunu da yaptık. Arkadaşlar silah tutmayanlar da var bende. Şöyle bombacı müyallinler de var. Sopacı müyallinler. İstiyorsanız sopacı da yapabilirsiniz. Adam ve kameramanlar. Kameramanların böyle bıçağı var ya. Onları ben gerekli anlarda kullanacağım. Şu arabayı da bir şeyler.
Neyse. Arkadaşlar bence çok güzel. 15 dakika oldu. Tamam. Bir 5 dakika daha geçin kapatacağım. Yani demek oluyor ki kaldı 4 dakika. 20 dakika oluyor. Yok 19 dakika. Arkadaşlar benim matematik kötü. Neyse. Onu bile hesaplayamadım. 20 dakika çekeceğiz. 20 dakikaya kadar bekleyeceğiz. Arkadaşlar ben buradan bakmıyorum. Şu yukarıda sol üst köşeden bakıyorum. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar bakın orada ne yazıyor? Mobilize. Arkadaşlar bunları emotin'de basabilirsiniz istiyorsanız. Yani onlar direkt size bağlı. Mesela bak burada Melon AGG'nin binası var. Ondan sonra oha Goldie'ler mi var? Var. Ondan sonracıma. Yani arkadaşlar her şeyi kopyalayabilirsiniz. Böyle bir tane YouTube'a baslarsınız. Böyle önceden ayarlayıp herkesi toplayıp sınıf öğrenciyi yazabilirsiniz. Yani arkadaşlar tamamen serbest. Bir de dev, böyle bir de dev yapmak istiyorsanız dev yazabilirsiniz. Mesela ben bir tane ne diyorsunuz ki? Ben bir tane dev yapmak istiyorum. Ana karakterim klon ya, o yüzden basıyorum Mortini. Şöyle bir dev mi istediniz? Arkadaşlar dediğim gibi dur. Zamanı durdurmam lazım. Ve bunun adı da dev olacak arkadaşlar. Dev 1. D D 1. Dev 1. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu da geldi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bütün hepsini sanırım tanıttım. Tanıtmadığım bir şey kalmadı herhalde yani. Kaldıysa da yazarsınız yoruma. Arkadaşlar böyle videolar gelmesi için ya gel tık tık.
Ben de gizli popkin üstümü yaptım.
Lan ne tık tık. He, çarpan tık tık tık. Abone olup çan çan çan. Abone ol. Tık tık tık. Like atıp çan çan çan.
Arkadaşlar ben popkin üstümü yaptım artık.
Abone olmayı unutmayınız. Vallahi bilmem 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 kaç derece var. Ama sonbaharın ilk günündeyiz.
Bak bir baksan bak bak bak. Gizli popkin üstü. Gizli popkin üstü.
Onu şey yap şimdi, biliyorsun nasıl yapacağımızı Pumpkin Kırar.
Şu alt tarafa.
Açtım klimayı, üflesin putur putur. Yandım lan, yandım resmen. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar işte böyle oluyor. 20 dakika olmuş. Neyse. Arkadaşlar şimdi böyle
Lan kaç saat sürdü lan bu?
bir şey istiyorsunuz. Kaç saat mi dakika mı?
Benim yaptığım şey kaç saat sürdü yani?
Neyse arkadaşlar, ben kapak fotoğrafımı da değiştireceğim. Şimdi ben bir tane kapak fotoğrafı yapacağım. O yüzden kapatıyorum.